Herkese merhaba arkadaşlar. Güzel bir günde tekrardan karşınızdayım. Bayağıdır random hesap gelmiyordu. Tekrardan sizlerle birlikte güzel bir random hesap almak istedim. Her zaman gibi bildiğiniz üzere güvenilir ve hızlı şekilde bütün her şeyimi hesap dükkanından almaktayım. Hani sorunlar olmuştur, güvenilir mi diye sorunsuz bir şekilde güvenebilirsiniz. İşte Zula olsun, sinema paketleri olsun, Valorant kısmında olsun, LoL ya da Steam keyleri bile olsun arkadaşlar. Genel olarak bütün alışverişlerimi burada yapmaktayım. Bu arada Steam Key'lerde bayağı yenilikler gelmiş. 1700 TL'ye kadar üstü ve oyunlar çıkabiliyormuş. O civarlarda oyun var mı daha henüz ben bile girmedim ama alırsam inşallah hep birlikte görmüş olacağız. Steam Key'lerden bazılarını alabilirim arkadaşlar ileriki videolarda. Tabi istek üzerine olacak bunlar. Sizler ne çekmemi istiyorsanız kesinlikle yorumlarda belirtirseniz ben de ona göre sizler için şunları alırım arkadaşlar. Ben şöyle bugün tekrardan bir Valorant random hesap alacağım. Bildiğiniz üzere geçen videomda aldığımı bir arkadaşımıza hediye etmiştim. Aynı şekilde bunu da hediye edeceğim. Yapmanız gerekenler Discord sunucuma gelip çekilişe katılmanız benim için yeterli olacaktır. Fazla lafı uzatmak istemiyorum. Hemen alım satım işlemini gerçekleştirme arkadaşlar. Sepete ekle. Sepete geldikten sonra bakiye öde ya da kartlı ödeme iki tane seçenek bulunuyor. Eğer bakiyeniz varsa arkadaşlar direkt bakiye ödeme işlemi yapabiliyorsunuz. Ya da direkt kartlı ödeme işlemi yaparak da ödeme yapabiliyorsunuz. Ben hemen şöyle bakiye ödeme işlemi yapacağım. Evet canlar, şu an işlemimizi yaptık. Artık hesap ne zaman gelirse hesap geldikten sonra tekrardan burada olacağım. Evet dostlarım, canlarım, hesap elimize ulaştı. Şu an zaten sizler gördüğünüz gibi sizlerle birlikte giriş yapıyoruz. Umarım karşımıza verdiğimiz paraya değecek bir hesap gelir diye umuyorum. Açılmasını bekleyelim. Biraz uzun sürdü. Açıldı arkadaşlar. Şöyle direkt serverına bakayım derken keşke bakmaz olaydım. GRTR gelmemiş. O kişi yorumlarda görüyorum sponsor olduğun için sana böyle güzel hesaplar falan veren oluyor diye. Arkadaşlar keşke öyle olsaydı ama öyle olsaydı ben TR hesap isterdim. Böyle farklı server istemezdim. Bu ne ya? Ama umarım içi güzeldir arkadaşlar. Burayı es geçeceğim. Maalesef ki server kısmında biraz kötü oldu. Şöyle kariyere bakalım. Gold 1'miş. En son girişine bakalım aktif mi değil mi diye. En son girişi sizler görüyorsunuz. 24 Şubat, yani aktif bir hesap, bilginiz olsun. Savaş peti kapalı. Ajanları fena değil. Şöyle bir gece pazarına da bakalım. Gece pazarı kötüymüş, bu da aynı. Bu arada maalesef fena değil ve hemen herkesin beklediği koleksiyona şöyle bir bakalım. Bayağı şeyler var. Bayağı bayağı var arkadaşlar. Zaten spektrumu görüyorsunuz. Bakalım single'lar da böyleydi. Şöyle bir yükseltilebilir bulldog var mı diye baktım ama yokmuş. Marshall bu arada savaş peti kapalı diye söylemiştim ama savaş peti açık galiba. Onu bir düzelteyim sizler için arkadaşlar. Çünkü direkt orada yeni fark ettim. Ama orada ben kilit işareti gördüğüm için direkt kapalı değil, farkına varmadım. Spectra varmış arkadaşlar. Bakalım güzel bir Spectra var mı? Ion Spectra varmış. Güzel bir hesap diyebilirim şimdiden.
9 canlı. Aynen. Guardianlar da böyle. RX operatör arkadaşlar. Gayet güzel bir skin. Asil Frenzy arkadaşlar. Frenzy gayet güzel. Ion da varmış. Galiba iki tane setimiz var. Biri Asil, biri Ion. Onu yeni fark ettim. Yağmacı varmış arkadaşlar. Güzel ekstradan bir afet phantom da var. Şampiyon var. RGX de var arkadaşlar. Ve zaman ötesi Phantom. Gayet güzel. Ion Ares var. Diğeri zaten Battle Pass skinleri arkadaşlar. Gala'nın intikamı. Ekstradan bir sihir pop varmış. Zaman ötesi Jardi varmış. Güzel bir jardi aslında. Asil Vandal sevdiğim. Asil Vandal varsa gerisi benim için önemli değil arkadaşlar. Bunu bilen biliyor zaten. Işık muhafızı varmış. Ion Vandal. BRGX Vandal. Bir de Chaos vardı galiba. Aynen Chaos. Ekstradan zaman ötesi Vandal var. Ve Plastics ismini söyleyemedim. Odin. Ion Şerif gayet güzel aslında. Ve zaman ötesi Şerif, bir de yağmacıyı az daha gözden kaçırıyordu. Ve uzun zamandır almak istedim ama henüz alamadım bıçak arkadaşlar. Gayet güzel o bıçağın burada olması. Bakalım neler var. Şampiyon kelebek var arkadaşlar. Lollipop hançer, Ejder hançeri var. Ion karambit var. Al şunu da almazsın. Kış harikası bastığımı da almazsın. Kelebek var, özel harekat. RGX bıçak var. RGX kelebek var. Zaman ötesi kökeni var. Adam bildiğin bıçakta baya baya ilerlemiş arkadaşlar. Diyecek bir şey yok. Beni en mutlu eden şu bıçak oldu. Ben bunu bir alıştırmada sizlere göstereyim arkadaşlar. Ondan sonra zaten videomuzun kapanışını hep birlikte yapmış oluruz. Başladığım gibi arkadaşlar bu hesap bir arkadaşımıza hediye edeceğim. Kesinlikle Discord sunucuma gelip çekilişe katılmayı unutmayın. Umarım bana ayırdığınız vakti hak etmişimdir. Aklınıza takılan herhangi bir sorular olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Ya da istediğiniz bir oyunun içeriği varsa kesinlikle gelip bana önerebilirsiniz. Belki sizler videolarda nereden bilebiliriz? Sizin önerdiğiniz bir içerikte karşınızda olabilirim diyorum ve başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.